6 Şubat 2023 tarihinde gerçekleşen depremlerin nelere kadir olduğunu gelin birlikte dinleyelim.
2023 Kahramanmaraş depremleri, 6 Şubat depremleri ya da 2023 Türkiye-Suriye depremleri, 6 Şubat 2023'te 9 saat arayla meydana gelen, merkez üsleri sırasıyla Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7,8 MV ve 7,5 MV büyüklüklerindeki iki deprem. Mercalli şiddet ölçeğine göre sarsıntıların şiddeti, ölçeğin en yüksek değeri olan 12 afetsel olarak saptandı. Depremler sonucunda Türkiye'de resmi rakamlara göre en az 53.537, Suriye'de ise en az 8.476 kişi öldü ve toplam 122.000'den fazla kişi ise yaralandı. Depremlerin ardından büyüklüğü 6,7 MV'ye kadar varan 45.000'den fazla artçı sarsıntı gerçekleşti. Pazarcık merkezli ilk deprem, Türkiye ve Suriye'nin yanı sıra Lübnan, Kıbrıs, Irak, İsrail, Ürdün, İran ve Mısır'ın da yer aldığı geniş bir coğrafyada hissedildi. İki büyük deprem, yaklaşık 350 bin kilometre kare, 140 bin mil kare alanda, Almanya'nın toplam yüz ölçümü kadar bir bölgede hasara yol açtı ve 14 milyon kişiyi etkiledi. Türkiye'de birçok tarihi yapıda dahil ilk gün 39 binden fazla bina yıkılırken, 11 ilde toplam 518 bin konut yıkıldı veya ağır hasar aldı. Ayrıca 128.778 konut ise orta derecede hasar aldı. Afet sonrası 2 milyondan fazla kişi barınma sorunu yaşarken, en az 5 milyon kişi farklı bölgelere göç etti. Uluslararası Çalışma Örgütü, ILO, depremler sonucu Türkiye'de 658 bin, Suriye'de ise 170 bin çalışanın geçim olanaklarını kaybettiğini duyurdu. Türkiye hükümeti, deprem bölgesi için doğal afet ve salgın gibi acil durumlarda uluslararası kuruluş ve ülkelerden yardım çağrılarını kapsayan en yüksek acil durum olan 4. seviye alarm ilan edildiğini açıklarken, Dünya Sağlık Örgütü, depremler için 3. seviye acil durum ilan etti. Ayrıca depremlerden etkilenen 10 ilde 3 ay süreyle olağanüstü hal ilan edildi ve ölenler için Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 7 gün, Kosova, Arnavutluk, Kuzey Makedonya ve Bangladeş'te ise bir gün ulusal yas ilan edilmesine karar verildi. 102 ülke Türkiye'ye yardım teklifinde bulunurken, 94 ülkeden gelen 141 binden fazla kişi arama kurtarma çalışmalarına dahil oldu. Onlarca ülke ilk yardım malzemesi, teçhizat, sağlık ekibi gönderdi ve taziye mesajları yayımladı. Ayrıca Ermenistan-Türkiye sınırı yardım sevkiyatı için 30 yıl aradan sonra ilk kez açıldı. 2023 Meclis Deprem Araştırma Komisyonu'nun raporuna göre depremlerin toplam maliyeti Türkiye'de 148,8 milyar dolar oldu.
Türkiye'nin 2023 gayri safi yurt içi hasılasının %9'una denk gelen maddi zarar, 1999 Marmara depreminin yol açtığı maddi kaybın yaklaşık 6 katından fazla oldu. Dünya Bankası, depremlerin Suriye'ye doğrudan maliyetinin ise toplamda 5,1 milyar dolar olduğunu duyurdu. İki ülkede toplam 153,9 milyar dolar maddi zarara yol açan depremler, dünyada en çok maddi zarara sebep olan 3. deprem oldu. Pazarcık'ta meydana gelen ilk deprem, 1668 Kuzey Anadolu depreminden sonra Anadolu topraklarında gerçekleşen en büyük ikinci deprem ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kaydedilen en büyük deprem olarak kayıtlara geçti. Elbistan merkezli ikinci deprem ise Türkiye'de meydana gelen depremler arasında en büyük üçüncü deprem oldu. Deprem bölgesinde 571 kilometre yüzey kırığı oluştururken, bölge 3 ila 9 metre batıya kaydı. Depremler, 1939 Erzincan depremini geride bırakarak Türkiye'de, 1822 Halep depremini geride bırakarak Suriye'de en ölümcül sarsıntılar olarak kaydedildi. Aynı zamanda, 300 binden fazla insanın öldüğü 2010 Haiti depreminden bu yana dünya çapındaki en ölümcül depremdir.
Deprem ve benzeri doğal afetlerin insanlar üzerinde neler yaratabileceğini birlikte gördük. Buraya isterdik ki hayatta kalabilmiş insanların da hikayelerini koyabilelim. Onları sizlere dinletebilelim. Ama biz bunları yapmaya kalkışsaydık bu 6-7 dakikalık olacak bir video değil, 6-7 dakika, 10 saat, 20 saat, belki de yüzlerce, günlerce zaman süre alacak. Dileriz ki, umarız ki Türkiye olarak bu depremlerden bir ders almış olabilelim. Tüm hızıyla eski yapılarımızı yenileriyle değiştirebilelim. Depreme dayanıklı yapılara sahip olabilelim. Kendinize çok dikkat edin dostlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Depremde yakınlarını kaybetmiş olan vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Umarım güzel günler görebiliriz. Artık hepimiz biliyoruz ki yorulduk. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun dostlar.